Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us indireceğiz. İlk önce dosyamızı açıyoruz. Çok kolay. İndirecek link zaten aşağıda. Dosyamızı açıyoruz. Açtıktan sonra buraya giriyoruz. Sonra buradan buraya şifremiz R A R buraya giriyoruz. Exe'ye bu kadar. Şifremiz neydi? on iki otuz bir'di. Giriyoruz. Tamam'a bastık mı açılıyor arkadaşlar. Çok kolay. İndirdiniz. Exe'ye giriyorsunuz. on iki otuz bir şifre çok kolay yani. Yani gördüğünüz gibi buradan online'a giriyoruz. Giriyoruz. Public'e giriyoruz. Zaten onları bilirsiniz. Ben oynadım tabii. Mesela şunlara giriyoruz. Mesela bildiğimiz gibi çok rahat oynanıyor. Şu an giriyor. Gördüğünüz gibi. Ben tabii çok oynadım önceden. Böyle rahat çıkabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Abone olup like atmayı ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.